Selamünaleyküm. Ankara Sincan Yenikent Mustafa Kemal Mahallesi'nde 3+1 150 metrekare brüt, 135 metrekare net 3+1'ler satışa hazır. Binamızın iskanı alındı. 18 metrekare teras balkonumuz var dairemizde. Okullar çok yakın, ulaşım çok yakın. Hemen oturuma hazır. Dairelerimiz krediye uygun. Şurası salonumuz. Şurada çocuk odamız var. Şurası oturma odası. Girişte geniş bir alan var. Şurası yatak odamız. İçeride giyinme odası ayrı. Ebeveyn banyosu ayrı şekilde. Ebeveyn banyosunda da duşakabin, Hilton lavabo, klozet. Tam bir banyo şeklinde yapıldı. Şurası da normal banyo. Hemen oturuma hazır. Satışa hazır. Hayırlı günler dileriz.